Olacak. Ardından İstiklal Marşı'yla bitireceğiz. Bir ufak tepkimiz de Ziraat Bankası'nın TC'nin olmamasına olacaktı. Fakat şu anda herkes varken bir şey yapmayacağız. Fakat yarın herkes orada TC yazısını göreceğinden emin olabilir. Şimdi Oğuz arkadaşıma lafı bırakıyorum. O konuşmasını yapsın. Ve siyasi içerik adına yani herhangi bir şey simge, söyle olmasın rica ediyorum. Çünkü burada Ali Akkanat öğrenci olarak buradayız. Ve hükümete olan tepkimizi dile getirmek adına buradayız. Oğuz arkadaşımız konuşmasını yapsın, ardından andımızı söyleyelim hep beraber. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla bitirelim.
Arkadaşlar, artık ülkemiz üzerinde oynanan oyunların milletimiz geç de olsa farkına varmaya başlamıştır. Milletimiz bu karanlık sır perdesinin aralanmasını ve bu perdenin arkasındaki karanlıkların aydınlığa kavuşmasını istemektedir. Vatanımızı bölmeyi amaçlayanlar korku ve endişe yaşamaya başlamışlardır. Türkçe üzerinde oynayan dilsiz, vatansız, milletsiz, köksüz ve kimliksiz kişiler, siyasi oluşumlar, farklı çarelerin, farklı formüllerin peşine takılmışlardır. Birliğimizden rahatsız olanlar henüz hak ettikleri akibete uğramasalar da tökezlemişlerdir. Yeni emeller aramaya başlamışlardır. Bunlardan biri de demokrasidir. Demokrasiyi bölünmek için bir araç olarak kullanan başbakan ve hükümeti gerçekte demokrasiyi kuklaya çevirmiştir. Demokrasi ruhuna aykırı ne varsa hükümet tarafından icra edilmiştir. Türk milleti Hazreti Mevlana'dan Yunus'a, Şeyh Edebali'den Pir Sultan Abdal'a, Bilge Kağan'dan Alparslan'a, Fatih'ten Mustafa Kemal'e uzanan kutsal bir mirastır. Dilimiz, tarihimiz, kültürümüz ve gelecekte birlikte yaşama idealimiz gibi tamamlayıcı faktörler bizi biz yapmıştır. Doğulusu, batılısı, kuzeylisi, güneylisi, Alevisi, Sünnisi aynı kalbin damarları olarak millet bedenini ayakta tutmuştur. Türk milleti Türkçe konuşan, ana dilini konuşana da saygı duyduğumuz, müşterek geçmişten geldiğine şehadet ettiğimiz, mazideki ceddimizin şahsına acı ve tatlı günlerin yaşandığını benimsediğimiz, gönlü vicdanı ortak bir kültüre bağlı ve bu Türk diyen herkesi kapsamaktadır. Türk milleti tektir, Türk devleti tektir, Türk vatanı tektir, Türk bayrağı tektir. Türk dili tek olarak kalacaktır ve o da Türkçeden başkası olmayacak ve buna da müsaade edilmeyecektir. Ne mutlu Türk'üm diyene.